Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size yine bir pirinç falıyla geldim siz değerli izleyenlerim. Güzel bir perşembe günü olsun. Güzel böyle dileklerinizin kabul buyurduğu, Rabbim böyle gününüzü aydınlık, işlerinizde ferahlık, ilişkilerinizde huzur versin. Huzur her şeyin önemlisi arkadaşlar. Huzurunuz oldu mu hiçbir şey gözünüze gelmez. Bu yüzden Rabbim ağzınızın tadını bozmasın inşallah. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. O kadar güzel yorumlar, beğeniler geliyor ki hepinize böyle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Şu an elimdeki baklalarımı, paramı, yüzüğümü arkadaşlar, gördüğünüz gibi objelerimi şu an ekranın karşısında beni izleyen izleyenlerim niyetine dökeceğim. Genel bir pirinç falı olacak siz değerli izleyenlerim. Buna göre dinlerseniz, buna göre uyumlanırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonuna kadar izleyin ki bir cümle bile olsa alın, kabul edin. Zaten yorumlarda da belirteceğinizi hissediyorum. Hatta bu arada arkadaşlar birkaç istediğiniz dualar da var. Onları da gördüm. Onları da böyle size durumlarda paylaşacağım. Yani videom kanalıma girip kanalımdaki durumlara baktığınız zaman oradan istediğiniz dualara ulaşabilirsiniz. Çünkü her birinize ayrı ayrı yazmak biraz zor olabilir ya da haksızlık yapabilirim, görmediğim kişiler de olabilir. Hani haksızlık olmasın diye ya hikayemi atarım arkadaşlar ya durumuma. Yani aslında abone olursanız direkt ekranınıza düşer. Yani abone olarak da bu durumu takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Şu an ekranımın karşısında beni izleyen sadece ama sadece abonelerime niyetliyimdir. Niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamandan itibaren geçerli bir fal olsun. Özel bakımlarımız, kişiye özel bakımlarımız bayramdan sonra başlayacak siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir atalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İçiniz daralmış, yapmak istediğiniz bazı konular var. Bu konuların bir an önce böyle düze çıkmasını istiyorsunuz. Almak istedikleriniz var, getirmek istedikleriniz var, hanenize girmesini istedikleriniz var. Böyle bir yıkılan, dökülen bir burada bir hane gördüm siz değerli izleyenlerim. Artık böyle uzun süreli evlilik de olabilir ya da böyle evlenilmiştir ama hani tarafların hiçbir şey yoktur. Önceden kurulmuş bir eşyaya, bir düzene gelmiş olabilir. İşinden dolayı, mesleğinden dolayı ya da böyle bir farklı bir evlilikten dolayı, yani kaçarak evlenmiştir ya da böyle aileyle beraber yaşamayı kabul edip evlenilmiştir. Kendine ait bir düzen oluşturmaya başlayacak arkadaşlar. Bayram gibi gözüküyor ama bayramdan sonra daha da netleşecek siz değerli izleyenlerim.
Buraya bakılırsa burada da öncelikle böyle iki kişinin arasında kalan bir ilişki var. Evli olan izleyenlerim ya da ilişkisi olan izleyenlerim, eğer böyle bir durum sezinlediyseniz bu durum gerçek arkadaşlar. Aslında taraflardan biri biraz uzak, soğuk, sıkıntı verdiği için yüzük arkadaşlar diğer tarafa kaymış. Yani böyle aklınızdaki kişiyi çok sıkmış, bunaltmış olabilirsiniz. Ya da böyle istenilmeyen bir evlilik, istenilmeyen bir ilişki de olmuş olabilir. Aklında başka birisi daha ağır basıyor arkadaşlar. Sürekli onunla olmak istiyor. Sürekli ona vakit geçirmek istiyor. Size sırtını dönmüş. Her neyse böyle durum her neyden ibaret onu da siz kendinize göre uyarlayabilirsiniz ama biri çok fazla böyle kendine bakmayan gibi görünüyor arkadaşlar. Sürekli ev işi, evle, haneyle uğraşan, kendi evle haneyle yıpratmış. Ama bu kişi daha böyle ferah, daha bir bakımlı, daha bir sıkmıyor. Yani haneye geldiğinde bu eşi büyük bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü evimiz burada duruyor, eş de burada. Eve geldiğinde evde onu kasan, sıkan bazı durumlar var. Fakat bunun etkisini de böyle 3 kişi yapmış. Bu kişi eve geldiğinde bu eşini ya da nişanlısı da olabilir arkadaşlar. Onu hiçbir şekilde istemesin. Yani dışarıya gitsin. Onların belki istediği kişi de bu olabilir. Ama bakın 3 kişi engelliyor. Yani bu evliliğin yürümesini engelliyor ya da bu ilişkinin yürümesini engelliyor, istemiyor. Hiçbir şekilde bakın hanenin yanında durmuşlar. Üçü böyle zincirleme. Bu ilişkiyle alakalı böyle baskıları var. Para da bu üç kişi de yalnız. Yani bu ortadaki kişinin de parası var ama %80'inin fazla, yani %80 bu üç kişi %80'e sahipsiz değerli izleyenlerim. Belki bir baba evinde kalıyor olabilirler ya da böyle mal mülkleri ortaklaşa da olabilir. Bu üçünün sözü daha fazla geçiyor bu kişiye karşı. Bu kişinin de böyle doldurmuşlar doldurmuşlar arkadaşlar. Bakın arkasında durmuşlar çünkü, görüyor musunuz? Doldurmuşlar doldurmuşlar. Bu kişi de bu kişiden uzaklaşsın, bu kişiye yaklaşsın diye. Ama bu kişide de biraz ben bir çaresizlik sezinledim siz değerli izleyenlerim. Nereye giderse gitsin bakın kıskaca kapılmış, görüyor musunuz? Bakın burada gidecek hiçbir şey yok. Ya ailesi destek çıkmıyor ya böyle onu savunacak kimsesi yok. Sahipsiz kalmış, görüyor musunuz bu burada? Bunların tarafına bakın nasıl ferah. Ama bunun tarafına bakın. Görüyor musunuz nasıl?
Sessiz sedasız kalmış, boynunu bükmüş, çok yara almış arkadaşlar bu kişi. Bayağı bir fazlasıyla yara almış. Bir bilgisayar başı gibi bir işiniz var. Bilgisayar başında böyle çalışma gibi bir işe mi başvurdunuz? Yani böyle bilgisayar başında böyle ya sekreterlik de olabilir siz değerli izleyenlerim, asistanlık da olabilir. Böyle bir iş durumu hakim burada. Öncelikle şöyle biraz daha sizler niyetinizi tutun. Ben de şöyle bir pirincimi hareketlendireyim. Aldı verdi dengesini kurmak için lütfen ama lütfen enerjilerinizi bana gönderin. Varlığınızı hissettirin yorumlarla, beğenilerle. Şu an beni izleyen izleyenlerim genelde böyle grupların etkisinde kalmış. Bakın burada 3 kişi var, görüyor musunuz? Bakın size de şöyle bir izlettireyim. Şöyle görüyor musunuz? 3. Bakın 3 kişinin etkisinde olan bir kişi var. Bakın o da burada durmuş. Bu 3 kişi bir araya geldiğinde görüyor musunuz? 3 kişi bir araya geldiğinde sizi eleştiriyorlar. Şöyle 4 kişi oluyor. Sizi eleştiriyorlar. Aslında bunlar sizinle uğraşmasa sizin etrafınız çok temiz, görüyor musunuz? Çok böyle ferah. Ama bakın bu üç kişiyle böyle gözlerinizi kapattığınız zaman bu üç kişiyle olan sıkıntılarınız, problemleriniz çok bariz bir şekilde duruyor. Sizinle uğraşan aklınızdaki kişiyle ya da sevdiğiniz kişilerin tarafında olan kişiler sizinle uğraşıyor arkadaşlar. Bayağı bir fazlasıyla uğraşıyor. Niyetiniz niyetim olsun, niyetiniz de niyetim olsun. İsminde H harfi olan, I harfi olan, E, M harfi olan, R harfi olan, şurada da bir T durmuş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 vakte kadar böyle bir şeylerin hazırlığına girişeceksiniz arkadaşlar. Bir hazırlık duruyor. Temiz kalabalık var burada. O harfi olan var, V harfi olan var. Biraz gönül ilişkisi tarafından biraz sıkıntıda gördüm ben bu kişileri. Şöyle demek gerekirse arkadaşlar, bir evrak durmuş, kağıt gibi bir şey durmuş burada. Bu kağıdı vermişsiniz ama bekliyorsunuz. Sanki böyle sürekli soruyorsunuz. Bu kağıdın arkasını soruyorsunuz ama o kağıdın işi çok uzun. Çözülmeyecek gibi duruyor. Yani biraz zamana ihtiyacı var. Ya uzun zamandan beri olan bir kağıt bu. Ya da böyle bilemedim, çözemedim. Yani bir kağıt var ama o kağıtta da şu an bir mahkemeniz de olabilir ama biri böyle sıkıntı çıkarıyor. Bakın o da burada. Biri sıkıntı çıkarıyor bu kağıtla ilgili. Yani olsun istemiyor. Belki boşanma davanız vardır. Biri ben boşanmak istemiyorum deyip işi yokuşa sürüyordur. Ya da nafaka işlemlerini zorlaştırıyordur. Ya da evlat konusunda size vermek istemiyordur. Ya da almak istemiyordur. Böyle işi yokuşa süren evraklık, mahkemelik bir işiniz varsa işi yokuşa süren bir kişi var arkadaşlar. Bakın o da burada.
Aslında işi yokuşa sürmesi de kendi için daha kötü gibi görünüyor. İş biraz daha sıkıntıya bağlayacak eğer uzatırsa arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Kredi çekme gibi bir durumunuz olmuş arkadaşlar. Araba gibi niyetiniz mi var? Yenileme ya da satma ya da yerine ev alma. Böyle arabanın arasında kalan bir ev de görünüyor. Ya evinizi sattınız ya da böyle bir evle bir miras gibi bir durumunuz vardı. Geldi. Size düşen payla kendinize araba aldınız. Şöyle bir ikinci katta mı oturuyorsunuz? Ya da ikinci katın üstünde ara katlarda oturan izleyenlerim varsa sanki böyle bir huzursuzluk olmuş yakın zamanda. Böyle bir komşuyla bir ya aidat üzerine olabilir. Ne bileyim böyle ses gelen giden ya da kurallara uymadığı için de olabilir. Araya böyle bir mesafe girecek bu kişiyle. Bir kalabalığınız var arkadaşlar. Cumartesi pazar böyle bir yoğun geçiyor. Sanki böyle bir piknik bir kalabalığınız var. Cumartesi pazar böyle bir toplanma var. Bir şeyden dolayı gurur duyacaksınız. Bir gözyaşınız var. Temiz bir şekilde akıyor. Böyle hayranlıkla izleyip gözyaşlarınıza hakim olamayacaksınız. Gurur duyacaksınız bir nebze de. Biraz böyle ilişkisi olan izleyenlerin biraz fevri davranmasınlar. Çünkü inişleri çıkışları olan karakteri daha oturmamış bir kişiyle beraberler. Abla işte 35-40 yaşında diyebilirsiniz ya da 25-30 yaşında diyebilirsiniz. Yaş hiçbir şekilde bir insanın karakterinin oluşturmasında söz konusu değildir arkadaşlar. Burada böyle bakın bir o tarafta görüyor musunuz? Bir o tarafta bir bu tarafta. Yani karakteri daha oturmamış yanar döner birisi. Bir kızıyor, bir susuyor canım gülüm balım. Baş başayken canım gülüm balım ya da böyle insanlar varken canım gülüm balım, tek başınayken sırtını çeviriyor. Ya da böyle tek başınayken canım gülüm balım, sevmediğiniz kişilerin yanında sizi azarlıyor. Böyle yanar döner karakterde de birisi var. Ne diyelim arkadaşlar? Onu bu aşamaya getiren, bu konuma getiren de sizsiniz. Bu arada bir dilek tutun arkadaşlar, bir sayı tutun. Tuttuğunuz sayıyı, söylediğim sayı tuttuğunuz sayıysa arkadaşlar dileğiniz kabul olacak. Deprem oluyor gibi oldu arkadaşlar. Tuttunuz mu? Tuttuysanız atıyorum. 3 ile 2'yi tutan izleyenlerimin dileği kabul olacak siz değerli izleyenlerim. 3 ile 2. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.